Herkese merhabalar, Güzelsse'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok basit bir yazlık elbise kalıbı çıkaracağız. Bu elbiseyi isterseniz evde, isterseniz dışarıda günlük, hatta isterseniz gece bir organizasyonda, bir düğünde bile giyebilirsiniz. Öyle güzel bir kalıp bu kalıp. Sadece kumaş tercihlerinize, kumaş deseninize dikkat etmeniz gerekiyor. Ev için penye viskondan, günlük dışarıda giymek için burada fotoğraflarda da gördüğünüz gibi pamuklu viskondan ya da gece için saten tarzı bir kumaştan dikebilirsiniz. Sateni şifonla ya da tülle tulumlayabilirsiniz. Çift taraflı dikebilirsiniz günlük için. Bu elbise dolabınızdaki kurtarıcı elbise olacak arkadaşlar. Ayrıca bir butiğiniz varsa ya da evde dikip satıyorsanız kesinlikle bu elbiseyi üretmenizi tavsiye ediyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, bu kalıbı her yaz sezonu için kullanın. Çünkü her türlü satışı olacaktır. Bu da küçük bir tasarım tavsiyesi olsun nacizane. Modelimizi pratik beden kalıbı üzerinden uygulayacağız. Sizin zamanınızdan çalmamak adına ben kalıbımın kopyasını daha önceden aldım. Ama siz pratik beden kalıbının nasıl çıkarılacağını görmek isterseniz oynatma listemizden ya da sağ üst köşedeki kartlarımızdan o videomuza da ulaşabilirsiniz. Burada kullandığım pratik beden kalıbı artı 4 bolluklu 38 beden bir kalıp. Girişimizi de yaptığımıza göre yavaştan kalıbımıza geçelim. Evet, zaten ben kalıbımın kopyasını almıştım. O yüzden hemen başlıyorum. İlk olarak elbisemin boyunu belirlemek istiyorum. Elbisemin boyunu belirlerken ön yakadan aşağıya 1 metre kadar iniyorum ve elbisemin boyunu belirliyorum. Omuzdan ölçü almak isterseniz 107-108 santime tekabül ediyor arkadaşlar. Elbisemin boyunu belirledim. Şimdi eteğimin genişliğini vermek istiyorum ve ben eteğimin genişliğini 40 santimden veriyorum. Tabii ki eteğimin genişliğini verirken gönyemi kullanırken 90 derecelik açılarıma dikkat ediyorum ve çıkışlarımı o şekilde veriyorum. 40 santimlik etek genişliğimi de verdim. Daha sonra etek genişliğimi, bu 40 santimlik ölçümü kol altımla birleştiriyorum. Bunu çok basit, çok basic bir şekilde dümdüz cetvelimi koyuyorum. Kol altımdan etek ucuma kadar düz bir çizgi çiziyorum. Burada önemli bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Burada kullandığım kalıpta ben hiç 2 santimlik, 3 santimlik bir kol altından düşme yapmadım.
Bu kalıbım normal standart ölçülerimde tam olarak kol evimi verdiğim bir kalıp. Lütfen siz de bu kalıbı çıkartırken buna dikkat edin. Kesinlikle kol altından düşme yapmayın. Çünkü eğer sıfır kollu bir elbisede kol altından düşme yaparsanız kol eviniz genişleyecektir ve çok dağınık bir kol eviniz olacaktır. Bu hani gidip elbise baktığımızda diyoruz ya, ay bu çok güzel oldu ama kolunun altı birazcık aşağıda kaldı. Hani dağınık kaldı, göğsü toparlayamadı. İşte ondan kaynaklı bunun olmaması için kesinlikle düşme yapmıyoruz. O yüzden siz de lütfen kol altından düşmesi olmayan bir kalıpla çalışın. Ha şöyle bir şey var. Şimdi tabii ki biz bu elbiseden bahsettik. Bu elbise çok kullanışlı bir elbise. Siz bunu daha sonra varyasyonlarını yapmak isteyebilirsiniz. Diyelim ki kollu yapmak istediğiniz bu elbiseyi. Ha eğer kollu yaparsanız işte o zaman 2 santimlik, 2,5 santimlik kol altından düşmesi olan kalıpla çalışabilirsiniz. Ama kolsuz çalışacaksanız, sıfır kol çalışacaksanız kesinlikle düşme olmayan bir kalıpla çalışın lütfen. Bu önemli ayrıntıyı da geçtikten sonra etek ucuma geliyorum ben. Etek ucuma geldiğimde etek ucumun yan dikişinden 1,5 santimlik yukarı çıkış veriyorum. Ve burada rigamla etek ucumu yeniden şekillendiriyorum. Burada rigamı nasıl koyduğuma dikkat ederseniz çok sevinirim. Çünkü ön ortadaki geçişi güzel olmalı. 1,5 santim yukarı çıktığında da eteğimiz muntazam durmalı. Bu 1,5 santimlik çıkışı ben yanlardan sarkma yapmaması için veriyorum arkadaşlar. Çıkışımı da verdim. Rigamla güzel bir şekilde eteğimin uç kısmını düzenledim. Şimdi geliyorum yakama. Yakamda 10 santimlik bir yaka düşüklüğü veriyorum arkadaşlar. Burada yakanız hem çok fazla dekolte vermemiş oluyor hem de aynı zamanda muntazam bir şekilde güzel bir ferah bir açıklığınız olmuş oluyor. Yaka düşüklüğümü verdikten sonra omzuma geçiyorum arkadaşlar. Yaka evimden kol evime doğru 7 santimden bir nokta atıyorum ve bu şekilde yakamı genişletmiş oluyorum. Yaka düşüklüğümü verdim. Yakamın genişliğini verdim. Şimdi de yakamın yuvarlaklığını çizmeye başlıyorum. Bunu tabii ki kol kavadoramdan yardım alarak yapıyorum. Burada dikkat etmem gereken Ön ortamdan 1-2 milimlik geçiş sağlamak. Çünkü sivri gelmesini istemiyorum yakamın. O şekilde hoş durmayacaktır. U görünümü veren bir yaka olmasını tercih ediyorum ben. Kavadoramı kullanırken de yan kısımda, göğüse gelen kısımda çok fazla oyuk olmamasına, geçişin çok muntazam ve estetik bir şekilde yukarıya çıkmasına dikkat ederseniz çok sevinirim. Çünkü yakanız dağılmasın arkadaşlar. Kol kavadoramla yakamı da şekillendirdim. Şimdi sıra geldi pervazımı oluşturmaya. Pervazımı yaparken ön ortadan 4 santimden, yan dikişimden yani kolumun altından 4 santimden noktamı atıyorum. Pervazımın genişliğini netliyorum arkadaşlar. Ama burada pervazımı yaparken benim tam göğsümün üstüne gelen kısımda, yani askımın hemen alt kısmında ben yukarıya doğru hafif oval bir giriş yapıyorum arkadaşlar. Estetik bir şekilde pervazımı çiziyorum. Bunun sebebi benim göğsümün bir bombesi var. İşte bu bombede pervazımın içeriden kötü durmaması adına, yani göğsümü çok güzel bir şekilde kavraması adına ben birazcık ovallik veriyorum. Pervazımı da çizdikten sonra sıra geldi kopyalarımı almaya. Kopyalarımı alıyorum ve 1 santimden dikiş paylarımı veriyorum.
Kalıbımızın kopyalarını çıkarttık, dikiş paylarını verdik. Kalıbımızın her şeyini muntazam bir şekilde tamamladık. Artık kesime hazır hale geldi. Burada söylemek istediğim tek şey, eğer seri üretimde çalışacaksanız arkadaşlar, seri üretimde bu şekilde ön orta kumaş katı olmaz. Kalıbınızı düz bir şekilde, açık bir şekilde kumaşa yerleştirirsiniz. Kesimi o şekilde yapılır. Bu pervaz için de geçerlidir. Kumaş katı kullanmazsınız. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kalıbımızı çıkarttık. Umarım çok hoşunuza giden bir elbise olur. Umarım sizin için başta da söylediğim gibi çok kullanışlı olur. Ama ben hiç tereddüt etmiyorum bu konuda. Bence kesinlikle memnun kalacaksınız. Eğer satışa yönelik yaparsanız da inanın bana mutlaka arkası gelecektir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve lütfen bizi takipte kalın. Siz bizi ne kadar çok takipte kalır, ne kadar çok beğenirseniz bizim kanalımız ona göre büyüyecektir, ona göre yön alacaktır arkadaşlar. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Eğer sorularınız olursa da bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Buralara kadar gelip izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.